Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle çıtır çıtır el açması çok güzel bir pastane böreği yapacağız arkadaşlar. Çok çok lezzetli, güzel bir börek oluyor. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Kamerada da görmüş olduğunuz gibi gerçekten gel beni ye diyor börekler. Bundan fazla fazla yapıp mutlaka buzluğunuza da koyun, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen videoma başlıyorum, geçiyorum ve sizlere de iyi seyirler diliyorum. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine yarım paket yaş mayayı güzelce ufaladım. Hemen arkasına bir su bardağı ılık sütü ilave ettim. Onun da arkasına bir su bardağı ılık suyu koydum. Malzemelerimizi burada ılık olarak kullanıyoruz. Bunları şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı şekeri de ilave ettim arkasına. Ve hemen onun da arkasına bir çay bardağı sıvı yağını koydum. Unumu da yavaş yavaş azar azar ilave ediyorum. Arkadaşlar mutlaka kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edin. Hepsini birden boşaltmayın. Bunları da şöyle güzelce bir karıştırıyorum pürüzsüz hale gelene kadar. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Bunu da şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra unumun diğer kalan kısmını da yine yavaş yavaş ilave ediyorum. Hamurumuz yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Lütfen burada dikkat edelim. Sert bir hamur yoğurmayalım kesinlikle. Toplamda burada beş buçuk su bardağı unun hepsini ilave ettim. Bardak ölçümde iki yüz milim. Ağzını kapatıp dinlenmeye bıraktım. Kabardıktan sonra bakın görüyorsunuz çok güzel bir hamur oldu. Ve hamuru güzelce on iki tane eşit bezeye e, aldım arkadaşlar. Bezelerimi güzelce dinlendirirken ben de iç harcı için maydanoz, beyaz peynir ve e, kaşar peyniri kullandım. Bir taraftan da yağımı, tereyağımı erittim arkadaşlar. E, yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağını güzelce koydum. Ve daha sonra bezelerimi tek tek şimdi açmaya geçiyorum. Bir tane bezemi aldım, unlayıp güzelce oklavayla açmaya başladım. Ara yağsını yaparken arkadaşlar tereyağını öncelikle erittim ve daha sonra arkasına sıvı yağını ilave ettim. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Arada bir bezeleriniz yapışabilir. Yapıştığı zaman üzerine unla beraber ilave ettiğiniz zaman tekrar açmaya başlayabilirsiniz. Oklavayla şu şekilde kalın olan kısımlarını da elimle düzeltiyorum.
Bu ilk bezemde bunu hemen kenara aldım ve ikinci bezeyi açmaya başlıyorum. Çok aşırı büyük bir şekilde açmanıza gerek yok arkadaşlar. Kamerada bu gördüğünüz boyutlar yeterli olacaktır. Hamur gerçekten esnek, güzel bir hamur olduğu için zaten kendi kendine çok kolay bir şekilde de açılıyor. Hiçbir zorlanma yaşamıyorsunuz açarken. Böyle her açmada arkadaşlar öncelikle iki beze iki beze olacak şekilde e, böreklerimizi yapacağız. Lütfen dikkat ederek e, takip edelim. Dediğim gibi bu ölçüler zaten yeterli gelecektir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Kenarlarıyla yine üstünü düzelttim, kenar kısımlarını. Hemen e, yufkamın bir tanesinin üzerine sıvı yağından, yağ karışımından ilave ediyorum ve fırçayla güzelce her tarafına dağıtıyorum. Daha sonra ilk açmış olduğum e, hamuru da onun üzerine şöyle kapattım. Kenar kısımlarını üzerine denk gelecek bir şekilde koyalım. Ve hemen onun da üzerine tekrardan yağ sürüyorum. Yağı sürdüğünüz zaman kat kat çok güzel bir e, börekleriniz olacak arkadaşlar. O yüzden kat e, yağ sürüyoruz burada. Daha sonra kenar kısımlarını şöyle iç kısmına doğru katlayalım. Ve tekrardan kenarlarına da yağ sürelim. Diğer uç kısımlarını da tekrar orta kısmına doğru birleştirelim. Şöyle elimizle hafiften bastıralım üstüne. Daha sonra tam orta kısmına gelecek bir biçimde iç harcımızı ilave edelim. Bu böreği başka iç harçlarıyla da yapabilirsiniz. Kıymalı, patatesli, ıspanaklı nasıl istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Daha sonra uç kısımlarını arkadaşlar zarf şeklinde bakın görüyorsunuz orta kısma doğru topluyorum. Elimle orta kısmına bastırıyorum. Daha sonra kenar kısımlarına da elimle güzelce bastırıyorum ki iç harcı açılmaması için.
Bakın görüyorsunuz. İlk böreğimiz bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde yapıyorum. Tam böyle kare bir biçimde olacak ve yağlı kağıt serilmiş olan tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Üzerinde şöyle temiz bir bezle kapatıyorum ki hamurlarımız kurumasın diye. Ve hemen tekrar aynı şekilde diğer hamurlarımda aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Hemen sizlere bir tane daha hızlı çekimle göstermek istedim. Bu böreği dediğim gibi arkadaşlar yapın, bol bol yapın, buzluğunuza atın. Bir misafiriniz geldiğinde çıkartın. Arkadaşlar inanın e, enfes bir börek oluyor. Aynı yeni yapmış gibi oluyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çıtır çıtır el açması harika bir börek oluyor. Lütfen püf noktalarına dikkat ederek böreğinizi yapın arkadaşlar. Evet, ikinci bir kez sizlere yine hızlı çekimle gösterdim. Kanalımla ilk defa tanışıyorsanız kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız yeni gelecek tariflerden haberdar olmuş olursunuz. Yorumlarınızla da bana destek olursanız çok memnun olurum. Ve şöyle bir tane yumurtanın sarısını da güzelce çırptıktan sonra böreklerimin üzerine sürüyorum arkadaşlar. Bu arada fırınımı da açtım. yüz seksen derecede alt üst ayarda güzelce ısınıyor fırınım. Dilerseniz yumurtanın içerisine bir damla sıvı yağ da damlatabilirsiniz. Mutlaka arkadaşlar yumurtayı sürmeden önce bunu da belirteyim. Tepsi mayası yapın. Tepsi mayası yaptığınız zaman börekleriniz çok çok güzel olacaktır. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerinde ben susam serptim. Dilerseniz çörek otu falan da kullanabilirsiniz. Ve hemen bunu pişmeye gönderiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu gerçekten. Böreklerim pişti, bakın görüyorsunuz. otuz beş kırk dakika sonucunda e, böreklerim pişti. Çıtır çıtır şöyle arkadaşlar, bakın parmağımla da bastırdığım zaman görüyorsunuz zaten çıtırlığını. Enfes bir börek oldu arkadaşlar. Tadı da bir o kadar da lezzetli oluyor. İçerisi yumuşacık, dışı çıtır çıtır, efsane güzel bir e, poğaça, e, börek yaptık sizlerle arkadaşlar.
İçini de zaten görüyorsunuz videodaki gibi enfes oldu. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir diyorum. Gerçekten çok güzel bir börek. Yaparsanız mutlaka o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki güzel tariflerde, bir, bir dahaki güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Evinizden mis kokular eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.